Merhaba arkadaşlar, öncelikle iyi çalışmalar dilerim. Sorumuza bakalım. A ifadesi kök üç eksi iki bölü iki kök üç artı üç kök iki olduğuna göre iki kök üç eksi üç kök iki bölü kök üç artı iki ifadesinin A türünden eşitini soruyor bize. Aslında pay ve payda arasında sanki bir ilişki var değil mi? Bu ikisini çarptığımda iki kare farkından bir şeyler elde edebilirim. Aynı şey burada da geçerli. Peki ne yapmalıyım? Öncelikle bu ifadeye bir isim vermeliyim. Ben B'yi A cinsinden bulmaya çalışacağım. Burada iki kare farklarından bir şeyler elde edeceğimi düşündüğüm için toplama çıkarmayla hiç uğraşmıyorum. Direkt çarpma ya da bölmeye bakıyorum. Çarptığım durumda pay ile payda arasında bir ilişki kuramayacağım. O yüzden arkadaşlar A'yı B'ye bölüyorum. A bölü B ifadesinde bakın neler elde edeceğiz. Birinci ifadem aynen yazılır. Yani pay kısmındaki ifadeyi aynen yazıyoruz. İkinci ifade ise ters çevrilir çarpılır. Pay ile paydasını yer değiştirerek yazıp sonrasında diğer ifadeyle çarpacağım arkadaşlar. Şimdi bakın burada ne elde etmiş olduk? Yukarıdaki iki kare farkından dolayı A eksi B, A artı B gibi düşünebilirsiniz. Birincinin karesi üç, eksi ikincinin karesi dört. Bölü. Aynı şey burada da geçerli arkadaşlar. Birincinin karesi dört çarpı üçten on iki, eksi ikincinin karesi dokuz çarpı ikiden değil mi? on sekiz. Bakın ne elde ettik? üç eksi dört eksi bir bölü eksi altı. Oranladığımızda bir bölü altı. Yani A bölü B bir bölü altıya eşit oldu. Öyleyse şu şekilde ifade edebiliriz. A bölü B bir bölü altı ise altı tane A bana B'yi verdi.